İşte gidiyorsun. Hiçbir şey söylemeden.
Ne hazırlığındayız?
He?
Ne hazırlığındayız?
Aleyna isteme.
<laughs> Bir daha söyle. Bir daha söyle.
Bir daha söyle. Evet. Neden misin?
Evet. Hello, isteme hazırlığında bilmiyoruz kaçıncı gün. <laughs> Bir isteme bu kadar sürdüyse kültür ne olacak bu düğünün hali? Aslında beni sallamıyor. Neyse konuya geçelim. Sallamadım. Şimdi çiçeğim geldi arkadaşlar. İnternetten söyledim bu arada ben çiçeği. Çünkü yapay çiçek olmasını istedim. Canlı çiçek bana göre yani hem çok yazık üzülüyorum hem de boşa giden bir masrafmış gibi geliyor. Sebebi şu. Çünkü ertesi gün ölüp gidiyor. Tamam, o anlık mutlu edebiliyor ama sonrasında ölüp gidiyor ve ben bu çiçeğin hatırasının kalmasını istedim açıkçası. Kavga ediyordu sevgililer. <laughs> Çiçeğin canlı bir şekilde bende olmasını yani kalıcı olmasını istiyorum. Bu yüzden de ıslak lale seçtik. Şimdi sevgili arkadaşım Gizem'e götüreceğiz. Benim de evet her alanda bir arkadaşım var. Çiçekçi kendisi. Çok güzel bir çiçek dükkanı var. Oraya gideceğiz. Orada işte beraber seçeriz birlikte. Ben birkaç tane gelin teli falan da koydurmak istiyorum. Bir işte şeyine bakarız, dış kabına bakarız vesaire. Sonra Cavit'in yanına geçeceğiz. Orada bir gondol nasıl süsleyeceğiz ona bakacağız. Bunların hepsini bıraktıktan sonra birkaç tane daha işimiz var. Sonra geçeriz herhalde eve. Bugün Abdullah'ın zaten seansı var. Kaçta seansın?
3'te, o yüzden çok hızlı olmamız lazım.
Evet, 2 saat içerisinde halletmemiz lazım her şeyi. 1,5 saat içerisinde hatta. Böyle görüşürüz. Orada gösteririm. Sadece iş konusu gelince ama sesi çıktı farkındaysanız.
Ha.
Heyecanlı mısın?
Çok.
Çok. Anlat.
Böyle çok anlatmayı sevmiyorum. Neyi anlatayım?
Sen konuşuyorsun diye insanlar izliyor videolarımızı, gülüyorlar yani.
Mutluyuz, huzurluyuz.
Mersin yüzünden.
Türkiye'yiz. <laughs>
<laughs> Tschüss. Organizasyon geldi şu an. <laughs> Kuruluyor her şey. Fethi ablacığım geldi, bizim evdeyiz şu an. Göstereceğim şu an kurulum aşamasında. Herkes müthiş gergin. Ben daha çok gerginim tabii ki ama herkes beni sakinleştirmeye çalışıyor ama bence buraya çok yakıştı. Bir taneciğim.
Kimse sakinleştirmeye çalışmıyor. Hiç de heyecanlı değiliz. Gayet sakiniz ve mutsuzuz yani.
Ya abi. <laughs> Mutsuz ol.
Ha bunu mutsuzluğumda insanlar istemeye geliyor diyor, vereceğimizin de garantisi yok.
Mutsuz olduğunu sürekli söylüyor ama.
Hello.
Mutsuz olduğunu sürekli söylüyor ama ağlamak üzere yani.
Yastayız.
Ya hayır ya demeyin.
Şaka yapıyoruz ya.
Evet, damat bey de hediyemiz.
Hayır, tabii ki de öyle bir şey yapmayacağız.
Şaka işler mi?
Ha, bu gerçekten kendin olunca oluyor yani.
Şeylerin
Evet. Normal demek ki o.
Evet.
Ben önce diyordum ya niye heyecanlanıyorsunuz işte ne var falan.
<laughs> Hiç öyle değil değil mi? Mutsuz olan ve çalışmak istemeyen, hiçbir şey yapmayacağım diyene bakar mısınız şu an?
Bir şey yaparmış.
<laughs> Niye öyle diyorsun ama? Sinirli. Çok sinirli, çok gergin.
Burcu müziklik yapıyorlar.
Çok güzel.
Şarkısı marşları
Never Walk Alone öyle bir şey.
Adamlar 5-0 mağluplar bu tribün stoplarda onu okuyor.
He.
Ay ben elimdeki misinayı ne yaptım ki?
Misinayı
Bir şey çıkardım.
Yerde yerde. Ben tutuyorum.
Şimdi bak sana gene bir şey vereceğim.
Ver abla.
Ama gözün görmeyecek.
Ama gözünün çok görüntü. Dur ben gözlüğümü takayım da.
Misina mı? Ben görürüm. Ver abla.
Misina.
O aplik açsana onu, yukarıdan ışık gelsin.
Şöyle bir tutalım.
Balık
Bir tek oradan
Aydınlandın abi.
tutmaya çok gidiyorum ben.
tutalım. Duruşuna bakalım sallanacak mı? Doğru duracak mı?
Karanlık gecelerim.
İşte göstermek için.
İşte müzik olarak da müzik olarak da o çalsın gelirken.
Müzik olarak da ne çalsın biliyor musun? Ne çalsın müzik?
Domdom kurşunu değil.
Yok dayı, domdom kurşun değil de.
Ne çaldıracağım? Zordur almak ister kızım.
Yok.
O klişe zaten ya.
Evet değil mi? Başka bir şey bul hadi yarat. Yaratıcı.
Tişörtün elbisini söyle şimdi.
Bıraktın sen. Kördüğüm attıysan boş
Gördüğüm attım. Açılmaz mümkün.
Göztepe'nin isyan marşı çalsın.
Senin için 3-5 kişi yormaz mıyım?
He. Değil mi?
Ne çalacak?
Yar ben belanın ta kendisiyim. Sonrasında da benden şarkı çalacak. Zoruna mı gitti kardeş zoruna?
Ne yaptı sana?
Baksana ne yaptı aşkım ya.
Kıyamam sana.
Ne yazdığını da bilmiyorum ama inşallah.
Dizgi lazer.
Bak bunlar
Yapın diyordum. Aa, süper oldu.
Zaten şunu çıtayı yükseltir. Şuradan.
Çek bakalım fotoğrafın nasıl çıkıyor.
Tamam.
Onu bir kişi geri takacak.
Şey vereceğim. Bu bilmeyeceğim.
He.
Senin için. Sıcaktır ama.
Ha, çok sıcak abi.
Bekle biraz.
Sarı mı istiyorsunuz yanları?
Ama bu buradan bizim teyze sana iyi ışık gelir.
Ha beyaz daha iyi.
Ama o da internette var.
Hatırladım ben de.
Beyaz değişiyor. İlk başta.
Ya.
Aşkım.
Sakın ağlama diyorum.
Bu kız ne oldu? Öldü mü bu ya?
Evet, şu görmüş olduğunuz şey benim dua sırasında örteceğim örtü. Ben yatıyorum ama. İşte abilik budur. Budur abilik.
Duanı ütülüyor.
Kendim ütü yapacağım. Masa boşalsın diye ütülüyorum.
Kenara atardın ama atmadın.
Efendim hayatım?
Biri vlog derdinde. Arkadaş nasıl bir ya gençlik bu ya? Öf.
Orada yapıyor.
Burada ben ütü yapıyorum. Ya teyze.
Günaydın. İsteme gününü başlatıyoruz bugün.
Teyze.
Abim şu an çok sinirli.
Bir bakar mısın ya?
Çocuğumla mı uğraşıyor?
Burada ben ütü yapıyorum. Bu reels videosu atma derdinde, bu da vlog çekme derdinde.
Hiç utanmıyor musun?
Güya ben evleneceğim yani. Beni istemeye gelecekler. Dayım beni versin.
Abdullah mı?
Kapının önünü bir süpür. Orayı da bir sil.
Heh,
Köşede tamam mı? Gidene kadar.
Ne yapıyorsun? Kardeşini temizliyor şu an. Beni istemeye hazırlıyor.
Bizim kızımız kıymetli.
Ya burnuma.
Dur kızım, öyle özenle bakım yapıyorum sana ya. Dünyanın en güzel kardeşini görecek insanlar. Ay.
Gidiyorum.
Oh.
Selam. Şimdi ufak tefek hazırlandık yani aslında duş aldım. Sonra şöyle bir giyinip saçımı toparladım. Kaşımı birazcık taradım. Şimdi Samet'in yanına gideceğiz. Kuaförüm sevgili bebeğim. Bugün doğum günü aynı zamanda onun. Onunla bir hem kutlamacı hem beni hazırlayacaklar bugün. Begüm'le birlikte gideceğiz. Abim şu anda içeride hazırlanıyor. Onu bekliyoruz. Gidince görelim nasıl yapacağız. Saçımı makyaj nasıl olacak. Ece Hanım varmış makyajda. Bakacağız, bilmiyorum. Bu kadar. See you. Abi kaş almakla başladık da durun bakalım ne çıkacak, hiçbir şey bilmiyorum şu an. Şu an sesim duyuluyor mu inanın bana bilmiyorum ama geldik. Kaşımı aldırdım. Şimdi makyaja başlayacağız. Her şey yolunda gibi ama Lavin çok güzel aldı kaşımı gerçekten. See you. Makyaja başlayacağız şimdi. Şu güzeller güzeli hatunu görüyor musunuz? Bana neler yapacak yani çok heyecanla bekliyorum.
Evet.
Başlayacağız şimdi. Benim oynağım da yanımda. Beni bırakmadı bugün. Hiçbir şekilde bırakmıyor. Ojen kurumadı mı daha? Göster ojelerini görsün herkes. Peki Begüm'ü herkesin Rus sanması. Sürekli bize soruyorlar Rus Rus diye. Aslında kandıracağım artık insanları, biliyor musun? Rus olduğunu falan söyleyeceğim.
Ben birkaç kelime öğreneyim en iyisi.
Bir böyle niyet desem, bir dağ desen inanacaklar.
<laughs> Niyet falan tamam.
Niye sen şey?
Ben seni böyle sürekli durduracağım yalnız. Evet, yeni ürün geldiği gibi <laughs> şansımı ben de kullandık. <laughs> Değil mi Ece? Mutlu musun ben de kullandığım için bu ürünü?
Tabii canım, yani her zaman o mutluluk hep var.
<laughs> Üzere ama yani hiçbir şey diyemiyorum. Evet. Sana ne? Hiçbir şey diyemiyorum. Beni hiç pişman etme işine mi teşekkür edeyim şimdi? Daha bitmemiş olmasına mı?
Ben teşekkür ederim.
Bayılıyorum. Yani ne diyeyim? Bulun, bulun onu. <laughs> Başka bir şey demiyorum. Tarsus'takiler lütfen Ece'yi bulun. Tabii ki de kendimi Erhan'a emanet ettim. Ya Erhan'a ya Samet'e zaten. Güzel bir tepeden at kuyruğu yapacağız. Bakalım saçım birazcık sönük kalacak diye bir şeyler ekleyeceğiz. Nasıl duracak gerçekten ben de bilmiyorum ama makyajım çok güzel oldu ya. Değil mi Erhan?
Ve başlıyoruz.
Evet.
İşin hilesi.
<laughs> Kesiyormuşum. Hayır, benim saçımda.
O kısmı kesiyoruz buradan.
Hayır.
Hadi saç ver bana.
Doğum günü çocuğu. Tam bir doğum günü çocuğu işte. <laughs>
O kadar gittiğinde nerede olmuş oluyor? Göster.
Benim saçım tabii ki de, değil mi?
Evet, orijinal saçlarını.
Bana ait bu saç yani. Antenim çıkmış arkadaşlar. <laughs>
Evet, yeni modelimiz.
Aynen, yeni antenim çıkmış benim. <laughs>
Evet, <laughs> harika.
Geldi benimki.
Bunlarda ne var mı?
Geldi benim. Evet, sonradan gelen Nedime mi olur? Bu ne biçim iş? Buraya gel. Sonradan gelen Nedime mi olur? Buraya gel. <laughs> Doğru söyle. Zaten böyle toplayacağız diye yapmadık. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Çok güzel olmadı mı arkadaşlar?
Şimdi ruju tazeleyecek Ece. Ece şu an bizim gelinle ilgileniyor. İşte bu da geldi yanıma benim. Son dakikalar mı desem, son rötuşlar mı desem bilemedim ama her şey çok güzel gidiyor şu an. İnşallah evde de her şey çok güzel gider.
Umarım inşallah öyle olur.
Gerçekten.
İyi düşün, iyi olsun. Hadi bakalım.
Aynen her şey iyi olacak. Ya şu an açtığı şarkıya bakar mısınız?
Niye?
Gelin olmuş gidiyorsun,
Herkes depresyonda şu an. Herkes simsiyah giyinecek. Bir de abimin şu an açtığı şarkıya bakar mısınız lütfen?
Sakın ağlama diyorsun.
Heyecanlı mısın?
Deli gibi heyecanlıyım ama çok belli etmesem de sevgili fotoğrafçım da anladı şu an heyecanlı olduğumu. Sesim titriyor herhalde. Ay çok zor. Çok gergin bir şey ama şeyim, mutlu bir heyecanlıyım. <laughs> Nasıl olmuşum, güzel mi?
Ay harikasın. Herkes seni bekliyor.
Şöyle bir tane çekeyim seni.
Bugün vlog meselesini Simge'ye bıraktım. Artık o bugünkü kameramanımız Simge. <laughs> Bugün benle değiliz yani. Başlarda beraberdik ama şimdi değiliz.
Masamız hazır. Arka planın güzelliği ve kızımızın uyumu. Şu güzelliği. Ne diyorsun annesi? Harika. Ay sen maşallah. Bu güzellik. Ailecek bunlar genlerinde var.
Evet, daha
<laughs>
Takıl buraya. Pardon.
Yediğini kere de sanki 20'de olacak ki.
Yani senin terası da
Hayır, fotoğraf çekiyoruz.
Ama siz orada
Çektim ben zaten tek olarak.
Atilla abim sen de öyle hoş geldin deyip içeri girerler. Tamam kızım.
Oy sizi yerim.
Devam et.
Halamla eniştem mi?
Hadi çabuk, damat geliyor. Başlattım bak bak.
Nasıl dizdik?
Geçmedi.
Çok güzelsin aşkım.
Değil mi halası? Su gibi olmuş.
Belki vermeyecek.
Abinin siniri hala
Kalbimin mehtabısın.
Hiç mutlu değil.
Abim, abim de şimdi bir de.
Abim. Bence
Ben açayım mı kime gelmiş?
Biz geçeceğiz.
Ben açayım kapıyı kime gelmiş?
Tek kişi mi çeksin?
Aynen ben açayım. Apo geliyorsa ben açayım. Üst kat değil. Dur. Apo ise ben açayım. Apo mu? Ben açayım üst kat değil. Dur dur ben açayım üst kat değil.
Hemen açma ya. Bekle hemen açma.
Açıyorum
Açma ya.
Hoş geldiniz. Buyurun, hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Uzun. Aşkım. Hoş geldin.
Hoş geldin.
İyi akşamlar.
Amin, amin. Aynen. Hoş geldin. Sağ ol. Annem. Gel, buyur, gel. Geç böyle. Atilla anneanne.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş geldin.
Mustafa hoş geldin. Nasılsın? Teşekkür ederim. Buyurun.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Sağ olun.
Öyle geldiniz. Çağatay.
Aynen. Bayağı kalabalık.
Merhaba. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Oo, güzel oğlum. Hoş geldin.
Bu da o küçük kızımız torunu.
Buradan göremiyorum ama. Anneanne göremiyorum ama.
Nasılsınız? Evet, en son vereceğiz. Bu sadece anne babalar.
Sen damat kahvelerimi yapıyorsun. Oh.
Kahve bekliyoruz. Ben verdim işte. Ben isteyecek. Ay ben girdim araya.
Ayıp ya.
Ayıp, ayıp değil. Kolay değil öyle.
Gençlik kahve içiyor mu?
İçemiyorsan içme teyze. Yüklenmeyin benim yeğenime. İçme aşkım içme.
Ama damat bu. Formatı yaşayacağız.
Acıya tatlıya tatlıya hayat hep inişlerle çıkışlarla doludur. Her zaman tatlı geçmez.
Abdullah'cığım bu durumu vaka olarak geldiğinde güzelce konu yapabilirsin. <laughs> İstemede tuzlu kahve.
Ama bu şeker.
Evet kesinlikle.
Hep tatlı olur inşallah.
Başlıyor muyuz? Evet, başlayalım. Çekiyorum. Atilla Bey, sebebi ziyaretimizin belli. Cümleten hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınız Aleyna'yı, oğlunuz Abdullah'ı istiyoruz. Kızım zor oldu.
Kısa bir düşünmem molası
Öyle olunca içim bir tuhaf oldu Mustafa Bey.
Biz zaten sizlerle de görüştük. Siz de bizi tanıdınız, biz de sizi tanıdık. Zaten gençler de kararlarını vermişler gibi. Bize de onaylamak düşer.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hemen de verdiler beni, görüyor musun?
Esmer burada oluyor.
O zaman bunu saymayalım.
Hadi geç.
Arkamda herkes değil mi?
Oynanır mı? Arada kalacak geç.
Ben bu kadarı sevdim.
Oynayacak şimdi geç.
Video çekiyor. Şunu video çeksene. Video çekelim.
Geç dayıcım sen de oyna. Geç geç oyna.
Ya da sen de niye oynamıyorsun?
Tamam yeter bu kadar oynama.
Oyna.
Ben kalkmış herhalde.
Hakan şunu tut ya.
Oynasınlar. Ben de oynamam lazım. Ben burada başka oynayamıyorum.
Evet, konumuza dönmüş bulunmaktayız. Hiç konuşamadım bu aralarda ama videolar inşallah çok güzel çıkmıştır. Her şeyi yansıtabilmişizdir. Bence zaten bugünün bombası şeydi. <laughs> Minik görümcem de benimle. Kardeşimiz de burada. Bugün bombası neydi Apo?
Davul zurna mı?
Davul zurna. Evet, Yusuf. Abdullah'ın ortağı samimi arkadaşımız. Davulcu ve zurnacı getirdi. Ama çok eğlendik. Çok güzeldi gerçekten. Keyifli geçti ve ben bunun keyifli geçmesi için gerçekten dua ediyordum. Şimdi hep birlikte arkadaşlarımızla yemeğe geçiyoruz. Yorgunluğu bir atalım. Asıl böyle zıplamalı şey gelsin, eğlence gelsin. Çünkü orada büyükler, aile büyüklerimiz olunca ben çok fazla oynayamadım. Abdullah zaten oyun konusunda çok da <laughs> iyi olmadığı için.
Öğreneceğiz.
Ama
Öğreneceğiz. Ama davul zurnayı görünce nasıl?
bir oynadı. Gerçekten şu an zaten muhtemelen onları izlemiş olacaksınız ama keyifliydi. Şimdi yemekte de birazcık keyfimiz inşallah yerine gelir. Bakalım, güzel geçti. Makyajım hala bozulmadı. Ece ne yaptın sen bana ya? Aşkım benim. Teşekkür ediyorum. Saçım da bozulmadı. Burada Erhan ve Ece zaten ikisi. Beni bugün kurtaran, ayrıca Samet. Beni çok güzel kurtardılar. Onları buradan kocaman öpüyorum.
O duygu yok diyor.
Damadı oynatın ortada bence.
Damat görsel olarak midemizi bulandırıyor. Aha damat geldi. Bizim havaları bilmiyorsun sen.
Gelinin abisi çıldırdı. Gelinin abisi çıldırdı.
Kardeş biz bu üniversite tepeye gidelim, arabada son ses açacak. Oğlum bu ne? John Dere mi açtın? Ne açtın lan? Hadi sen nereye gittin 2 dakikada?
Halay değil bu, halay değil.
Halay ben hiçbir şey bilmiyorum oğlum.
Halay değil, hayır hayır, hayatta halay değil.
Bu ne oğlum?
Halay değil, halay değil. Hayır.
Oğlum bu İzmirli John Olan'ın şarkısı lan.
Görev tamamlandı aşkım.
Mission completed.
Bak bak. Merdo düğünde de bu öğretiyi yapar mısın?
Sen bilmiyor musun?
Halk oyunları öğretmeni ya. Ne olur.
İzmir'i yeni kazanmış sapıklar.
Ya nasıl bir ibne çocuk? Sensin ibne.
Yakışmıyor.
Göte yakışmıyor.